Arkadaşlar merhaba. Sondaj Teknolojisi bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda bölümün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, mezunların görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Sondaj Teknolojisi bölümü bir ön lisans bölümü arkadaşlar. Yani eğitim süresi 2 yıl. Tüm 2 yıllık bölümlerde olduğu gibi Sondaj Teknolojisi bölümü için de girmeniz gereken sınav TYT. TYT'den almanız gereken minimum puan ise 150. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına bakalım, yani iş imkanlarına. Arkadaşlar bölümü başarıyla bitirenler Devlet Su İşleri, Elektrik İşleri Etüt İdaresi, İller Bankası, Maden Tetkik Arama Enstitüsü, Petrol Arama Firmaları, Sondaj Firmaları, Türkiye Kömür İşletmeleri, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nda görev alabiliyor. Peki çalıştıkları alanlarda ne iş yapıyorlar, görevleri neler, ona bakalım. Mühendis tarafından hazırlanan sondaj programının sondaj personeli tarafından yürütülmesini sağlar. Yer altında yapılacak araştırma ve maden işletmeleri için delme işlemini yapar. Delme işleminde gelinen her noktada toprak örnekleri alır ve bunları laboratuvarda inceler veya incelettirir. Arkadaşlar KPSS atamalarına baktığımızda son 5 yılda bu bölüme hiç kontenjan verilmediğini görüyoruz. Yalnız şunu da söyleyelim. Birçok kurum ve kuruluş KPSS atamasıyla değil de açıktan alımlarla eleman alabiliyor. Bu yüzden şurada saydığımız kurum ve kuruluşların ilanlarını da takip etmeniz lazım. Zira KPSS dışında dediğimiz gibi açıktan alımlarla da eleman alımı olabiliyor. Bilginiz olsun. DGS bölümlerine bakalım. DGS yani dikey geçiş sınavı YÖK'ün her sene gerçekleştirdiği bir sınav arkadaşlar. Bu sınavda Türkçe ve matematik testlerinden sorular geliyor. 2 yıllık herhangi bir bölümden mezun olduğunuzda bu sınava girip mezun olduğunuz 2 yıllık bölümle ilgili bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyorsunuz. Sondaj teknolojisi mezunları da DGS'de yeterli puan aldığı takdirde jeofizik mühendisliği, jeoloji mühendisliği, petrol ve doğalgaz mühendisliği bölümlerinden birini tercih ederek dikey geçiş yapabiliyor. Maaşlara değinecek olursak arkadaşlar, şayet KPSS atamasıyla veya açıktan alımla kamuya bağlı bir kuruma atanırsanız maaşınız 4500 ila 5000 lira arasında olacaktır. Özel sektörde maaşlar biraz daha düşük olabiliyor. Kimi zaman asgari ücretle çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Ama biraz deneyim sahibi olduktan sonra yine 3000 ile 5000 lira arasında maaş almanız mümkün. Sondaj Teknolojisi bölümünü web sitemizde de ayrıntılı olarak ele aldık arkadaşlar. Bölümü yakından tanımak isteyenler Google'a Sondaj Teknolojisi bölümü eliza.net yazarak ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşıp bölüm hakkında öğrenmek istediği her şeyi öğrenebilir. Burada anlatmak istediklerimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.